Hazreti Hamza'yı Uhud'da şehit eden, şehit etmekle kalmayıp parça parça, dilim dilim etlerini doğrayıp peygamberin önüne atan ve ondan sonra iman edip ben geldim ya Resulallah, İslam beni bu halimle kabul eder mi diyen bir vahşiyi bile evet rahmete alacak kadar geniş Rabbimizin rahmet ve mağfiretini unutma genç kardeşim. Hangi günahından korkuyorsun? Hangi günahlarımızdan korkup da Allah'a racon kesiyoruz haşa? Biz kimiz ki ya? Onun rahmet denizinde sadece o deryada bir damlayız ya. Hocam çok günah işledim, Allah beni affeder mi? Eder kardeşim. Ama sen kapıya gelmesini bil. Tutunmasını bil. Üstad Necip Fazıl, hocası, mürşidi Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin yanındayken bir keresinde bir sual sorar. Üstadım der. Üstad geçmişte çok günah işlemiş. Çok hızlı bir yaşantısı olmuş. Sonradan tövbe ettikten sonra mürşidinin Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin bir gün huzurundayken bu suali soruyor. Üstadım şu kadar senedir günah işledim. Evet tövbe ettim ama Allah beni affeder mi? Diye bir sual soruyor hocasına. Abdülhakim Arvasi Hazretleri dönüp Necip Fazıl'a, öğrencisine diyor ki, evladım Necip, günahlarınla Allah'a kibirlilik mi taslıyorsun? Hayırdır? Bu kadar günah işlediysen, mütekebbir olan, en büyük olan, rahmet ve mağfiret sahibi olan Allah'tır ya. Biz kimiz ki? Onun rahmet deryasında sadece bir damlayız.